İleri görüş onlardaydı efendim. Milletini kayırma onlardaydı. Kendisine dışarıdan çok ucuz şeker teklif edilmiş. Cevaben öyle buyuruyor. Benim zürramın üzümü ne olacak? Dışarıdan bol miktarda şeker getirecek olursak, benim zürramın üzümü, petmezi, bulamacı ne olacak? Sonra onun içindeki kalori kadar gelecek şekerin içinde kalori var mı? Bu nedenle belki kifayet miktarı alınmış yahut hiç alınmamış.